Şu an bu kadar ekran vermiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere K altmış cep telefonunun ekran değişiminin nasıl yapıldığını detaylı olarak göstereceğiz. Evet, Xiaomi K altmış telefonumuzun ekranı kırık olduğundan dolayı biz bunun ekran değişiminin nasıl yapıldığını detaylı şekilde videomuzda göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzun arka kapağını söküyoruz. Isı uyguladıktan sonra kapağının daha rahat açılması için şu anda telefonumuzun kapağını söktük arkadaşlar. Xiaomi K altmış, Redmi K altmış yani ekran değişimini yapıyoruz. Ekran değişiminin dışında yaptığımız işlemler ön cam değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı, kamera, arka kapak ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan onarıp teslim ediyoruz. Ürünle ilgili sorularınız varsa ekranımızın sol tarafında bakın açık bir şekilde görünüyor. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Redmi K altmış şarj soket koruma kapağını söküyoruz şu anda. Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız bu arada. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise metro, metrobüs Marmara ile geldikleri takdirde bir saatte onarıp teslim ediyoruz. Evet. Şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Performansı güzel bir ürün. Kullanışlı bir telefon Redmi K altmış. Evet. Türkiye'nin bütün bölgelerine ücretsiz kargo hizmeti, yanında kırılmaz cam hediye ve altı ay garanti veriyoruz arkadaşlar. altı nokta altmış yedi inç olan telefonumuz O L E D ekranı sahip. beş yüz on iki gigabayt hafızası var cihazımızın. on iki artı on iki. Hızlı şarj özelliği var. beş G var. Şarj, kablosuz şarj var. dört buçuk G özelliği var. Bir sürü özellik var telefonda. Performansı güzel, oyun için kullanacak güzel bir ürün arkadaşlar.
Evet, telefonumuzun ekranını söktük gördüğünüz gibi. Sessiz ve dikkatli bir şekilde işlemlerimiz devam edecektir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sessiz bir şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. K altmış ekran değişimi yapıyoruz şu anda videomuzda.